Yılın son aylarında gündeme gelen asgari ücret tartışmaları sürüyor. Yarın toplanacak olan asgari ücret komisyonundan hangi kararların çıkacağı merak konusu iken vatandaşlar asgari ücretle ilgili neler söyledi?
2021 yılının son aylarında gündeme gelen asgari ücret tartışmaları sürüyor.
Şimdi beklentiler şu şekilde. Doların aşırı derecede spekülasyon yapılarak yükseltilmesinden dolayı alım gücü insanların bayağı bayağı azaldı. Şimdi bunun, devlet buna bir çözüm bulması gerekiyor. Ben inanıyorum ki devletimiz insanlarımızı, çalışanlarımızı mağdur etmeyecek. Herhalde yani diyebilirim ki beklentilere yakın bir fiyat verecek diye düşünüyorum.
Gözler gerçekleşecek olan asgari ücret görüşmelerine çevrilirken, işçi ve işverenleri yakından ilgilendiren 2022 asgari ücret zam oranı, sendikalar ve işveren temsilcilerinden oluşan komisyonda görüşülecek.
En aşağı bir 5000 TL olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten her şey çok pahalı. İnsanlar yetişemiyor. Bir ev ihtiyacı, gerçekten ev ihtiyacını karşılamak için bir asgari ücret çok az geliyor.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda işçi tarafını Türk İş, işveren tarafını ise Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu temsil edecek.
Yani kira işte yani aracımıza bile binemiyoruz.
Evet.
Yani yakıttan dolayı.
İşçi, işveren ve hükümet temsilcilerinden beşer üyenin olduğu komisyon, Aralık ayı sonuna kadar yapacağı 4 toplantıyla yeni yılda geçerli olacak asgari ücret rakamını belirleyecek.
5 milyar, 6 milyar, 7 milyar arası.
Peki neden?
Çünkü her şey bayağı pahalı olmuş, bir de her şey çok pahalı olmuş. Yani anlatamaz. Yani 5 milyar, 6 milyar asgari ücreti hiçbir şey gelmez yani daha doğrusu.
Bu gelişmeler yaşanırken vatandaşa asgari ücreti sorduk.
Yani günümüz şartlarınca 5000'den aşağı kurtarmaz.
Peki neden?
Fiyatları görüyorsunuz. Onlara göre. O yüzden.
Sosyal yaşamda çok mu zorlanıyor insanlar?
Aynen.
Vatandaş komisyondan çıkacak olan kararları umutla beklerken asgari ücretin en az 4000 olmasını talep ediyor.
İlgili beklentileriniz?
Asgari ücret 4 milyar olsa iyi olur. Vatandaş rahat biraz.